İncelesene kadar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle beraber e, Mount and Blade inceliyoruz. E, ana menüye geçeceğim ilk başta. Şimdi arkadaşlar burada kaleyi falan kuşatabiliyorsunuz. Neyse. Tamam. Sonra burada Java'nın böyle kaleleri ele geçirebiliyorsunuz. Arkadaşlar. Kabul salonuna. Kaleyi şey yap. Kaleyi keşfet, kaleyi bu kaleyi düzenle. Böyle işte karakol falan inşaat edebiliyorsunuz. Adam toplayabiliyorsunuz ama kendi şehrinizde hana giremiyorsunuz. Bir de hanlar olur ya. İşte hanlar eski zamanlarda. İşte kaleye git dediğinizde buradan kaleye gidiyorsunuz. Buradan ee, bir buradan konuşmak istediğiniz kişiyle konuşuyorsunuz. Bunlar konuşmuyor. Ama sizin kalesinde olduğunuzda konuşuyor. Kastılar. Bak şimdi bak bak. Hı. Neyse. Şehir meydanına git dediğinizde burası şehir meydanı. Gördüğünüz üzere. Bu kale benim değil. Sonra bir hep sonra hana gidebiliyorsunuz. Handan adam falan toplayabiliyorsunuz. Ben tüm adamları topladığım için yine spam olmuş da. İşte buradan alabiliyorsunuz. Böyle şey kılıçlı paralı askerler var. Arenaya girdiğimizde böyle arenaya falan giriyorsunuz böyle. İşte kılıç dövüşleri hakkında şu sırada yakın bir kasaba turnuva olacak mı? Bunu size söylüyor turnuvada. Pazar yerinde ise başka bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben tabii hile yaptığım için her şeyi alıyorum. Hey, neyse. Ee, sonra buradan at tüccarı falan da var. Burada kalabiliyorsunuz ama ben kalmayacağım. kırk dolar ödeyeceğiz. Ama ben yetmiş altı bin. Sonra buralardan şey alabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Ee, köylülere erzak al, saldırgan bir eylemde bulun falan diyebiliyorsunuz diyeceğim. Bazenleri böyle diyor. Affedin, affedin komutanım ama sessiz durmam zindanım bu kendi kardeşim bana ne?
Neyse. Onu friendly. Sonra burada işte gönüllü toplayabiliyorsunuz. Eğer krallığınız olduğunda krallıkla krallıklarla barış anlaşması imzalayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle kendi çevrenizde falan mesela e, kervan yerlerinizde e, mesela mülkünü kaybetti Yoruba şehri. Burada seçenekler var. Kaydet ve çık diyoruz. Sonra başarılı başlangıç eğitimi var bu başında. Kayıtlı oyunlar var. Çok oyunculu oyun oynayabiliyorsunuz. Hızlı savaş. Seçeneklerde aradığı şey. Hazırlayanlarda ise böyle. Hızlı savaşa girdiğinizde işte böyle rastgele oyunlar falan oluşturabiliyorsunuz. Sanırım alacağım açacağım. Evet arkadaşlar, hiç sakında. Ee, herkese bay bay. Ben benim abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.